İmplant diş eksikliğinde uygulanabilecek en güzel tedavi metodudur. Geleneksel köprü protezlerinin aksine implantlarda boşluğun önündeki ve arkasındaki dişlere zarar verilmeden diş etine ve kemiğe yapılan küçük bir müdahale ile titanyum yapıdaki implantlar yerleştirilerek diş görevi görmesi sağlanır. Bizlere hastalarımızdan gelen en sık sorulardan biri implantların ömrünün ne kadar olacağı. Bu konuda şöyle bir yanılgı var. Ağızdaki diğer tedaviler gibi implant tedavilerinin de bir ömrü olduğu biliniyor toplumun arasında ama aslında böyle bir şey yok. Ee, implantlar, özellikle ideal olarak yapılan implantlar ömür boyu ağızda kalması için yapılır. Kemiğin içine yerleştirilir, kemikle kaynaşır ve ömür boyu ağızda kalır. Diş eksikliği olan hastalarımız gönül rahatlığıyla gelerek implantlarla diş eksikliğini giderebilirler.